Bursa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri yaya güvenliğini tehdit eden ve sokağı kendi otoparkı gibi kullananlara yönelik yaptıkları denetimlerde kaldırımlara ve kamusal alanlara izinsiz bırakılan masa, sandalye, reklam tabelası, flama ve benzeri eşyaları topladı. Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulubursa'yı takip etmeyi unutmayın.
Bir bak neyle koymuşsun? Yasak. Devam et. Bana neyle gibi koymuşsun? Devam et.
Tamam onları bırak da abi.
Adamın şeyi o.
Bırak.
Ahmet bırak gel. Turgut gel abi.
Alalım abi dubayı.
Yok yok.
Abi.
Yapacak bir şey şikayet olur. Genel çalışma var.
Abi bir tane duba be ya.